Beni deli gibi seviyor bu zamanda, daha ilk günden anlamıştım valla. Bak nasıl da gülüyor. Ah, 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 ah. Ne tatlı bir şeysin, yerim seni panda. Beni deli gibi seviyor bu zamanda, daha ilk günden anlamıştım valla. Bak nasıl da gülüyor. Ah, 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 ah. Ne tatlı bir şeysin, yerim seni panda. Gözünü benden açsa her sabah, önüme çayımı koysa, sarılıp uyusa mutlu mutlu. Kollarımda gece gelince tadına varsak bu mutlu yaşamın amacı panda. Benim için bu kalbe girdi iyi ki tek bir anda. Beni deli gibi seviyor bu zamanda, daha ilk günden anlamıştım valla. Bak nasıl da gülüyor. Ah, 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 ah. Ne tatlı bir şeysin, yerim seni panda.
Bravo! Gerçek bir gala enerjisi bu.
Çok iyiydiniz arkadaşlar.
Bu nasıl bir enerji böyle? Yani ilk defa bu kadar
Gerçek bir gala enerjisi arkadaşlar. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Aleyküm selam.
Nasılsınız?
İyi sağ olun. Siz nasılsınız?
Şükür.
Anım.
Arkadaşlar hepiniz böyle siyah siyah. Çok iyi gözüküyorsunuz.
Harbi siyahları çekmişiz.
Evet beyler çok güzel gözüküyorsunuz.
Teşekkür ederiz. Siz de çok güzel gözüküyorsunuz.
Günaydın Ferhat.
Merhaba, günaydın. Nasılsın?
Oğlum ne oluyor lan?
Aşkım de tam olsun.
Tamam olsun. Yok canım onu demiyorum artık. Yarası var. Evet.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Senden ne haber? Nasıl gidiyor?
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Elbisen güzel gözüküyor bu arada. Yakışmış o siyah.
Ne? Teşekkür ederim. Sana da siyah gömlek çok yakışmış.
Dövmelerin de çok güzel gözüküyor. Efendim?
Sana da siyah gömlek çok yakışmış.
Çok teşekkür ederim. Çok naziksin.
Ben teşekkür ederim.
Bu arada çok güzel dans ettin. İşini biliyorsun.
Sen de çok güzel, çok keyifli dans ediyordun.
Ay, Ferocuğum takip mi ettin yoksa Ferocuğum?
Erken alıştın, çabuk alıştın eve.
Benim gözüm kaçmaz.
Vay vay maşallah.
Benim gözüm hiçbir şey kaçmaz.
Vay maşallah.
Gözüm hiç kaçmaz.
<laughs> Gözümden kaçmaz diyorsun
Yani. Olsun o kadar. Arada bir oluyor. Kötü değil yani. Olabilir. Kötü bir şey değil yani.
Sessiz olur musunuz? Ferhat'ın sesini duymak istiyorum da.
Bir zahmet lütfen. Bir zahmet lütfen.
Bravo Fero, bravo Fero.
Yani demek istediğim ki gözüm kaybetmez, kaçırmaz hiçbir şey. Her şey görürüm. Çoğu zaman görmezden gelirim ama her şeyi görürüm.
Görmezden gelme ama görmezden gelirsen pişman olabilirsin.
Gibi.
Bak sen.
Ama ben en sonunda yine gösteririm gördüğüm her şeyimi. Yani orada hiç sıkıntı olmaz.
Peki.
Beyza gözlerinden gülücük akıyor, gülücük akıyor.
Dün gecen nasıl geçti bu arada?
Gülücük atıyor.
Adapte olabildin mi eve?
Vallahi iyi oldu ya. Arkadaşlar sağ olsun cana yakın çıktılar. Her şey süper. Yani sandığımdan daha iyi gitti.
Her şey süper, sen de çok süper gözüküyorsun.
Teşekkür ederim, çok sağ ol.
Diğer arkadaşlarıma günaydınlarını vereyim. Ama Gizem'e değil.
Gizem seni yakacak galiba.